Outpost'u bekleyecek mi ya cidden?
Bağlat bakayım hala.
Bana onlar şimdi doğdu gibi geliyor ya.
Aa!
Aha. O ne abi? Sen ciddi misin?
Hı, gelmiş, sulup gelmiş, sulup gelmiş yanımızda sulup gelmiş.
Ayağım.
Şaka yaptım.
Ya. Oğlum öyle bir sulup gelmiş sulup gelmiş yaptın ki.
<laughs> Öldü ya. Bir mi?
Ne oluyor oğlum?
Aptal aptal konuş.
Gunpowder, gunpowder, gunpowder patladı geminin altında.
Tamam, geliyoruz gemiye. Sakin olalım, sakin olalım.
Geliyoruz geliyoruz.
Ölmedi. <laughs>
Sakin ol.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam, adam geliyor, ben kovayla vuracağım herife.
Geliyorum ben de. Seksen bekliyorum sonra.
Lan. Bize mi geliyor bu? Aynen.
Bize mi geliyor lan bu?
Bize geldi. Vurdum bir.
Öldü, öldü.
Tamam, çok iyi.
beş yaparsa epik ya.
İş yaparsa çok iyi ama saçma işte.
Yapmaz bence.
Ayırlasana abi oradan Athena'yı.
Millet de heyecanlanacak serverda Athena var diye. Tutmaya geliyoruz. Var mı yapan ya? İnşallah vardır da şöyle bir aksiyon olur. Biz yine burada mı yaptık ya o günde?
Evet. Amın. Beni kaldırsana Kerem. Çok saçma bir şey oldu şu an.
Bir saniye geliyorum.
Athena levelim geldi bize.
Nasıl öldün?
Athena levelim geldi.
Ha biraz Athena level'ı bende şimdi şey oldu bak.
Şimdi der peşimde. Ee, aynen şey. Bosslardan mektup düşüyor ya.
Evet.
Onları bulunca Athena leveli geliyor. beş olur abi böyle.
Harbi mi?
Hmm.
Aynen.
Oha. Fena hesapta.
Senin kafa büyük biraz ya.
Yo ufacık.
Kerem'den sürekli talihsiz açıklamalar.
Kafa yok kafa.
Anladım kardeşim.
Götür gemiye. Ya da önüne koy şeyin.
Şuraya koydum.
Aynen. Yukarıdalar mı?
İç.
O bossçuk var. Öl lan öl.
Oh!
Kerem kardeşim.
Güzel E S.
Ne oldu ya? Noob'lar öldü.
Kaldır beni.
Nerede oğlum Kerem? Ha.
Kafam bir koydu.
Bak ben seni ben seni nasıl kaldırıyorum?
Oho, infaz mı? Ha. Ulan var ya, Kerem'e ne çakacaktı? Bana çaktı.
Ölüyordum yine. <laughs> Mert abi öldü, öldü.
<laughs> Gülüşe bak, ruh hastası. Of. Ya şunları deneyeyim mi bari? Bizim ha getirdiğimiz şeyler.
Neyi deneyin?
Yok boş ver. Hani ikisi de aynı yerde oğlum. Gunpowder'ları deneyim diyecektim de. Patladığı geldi aklıma. Bura değil. Bura mı?
Muz yiyor, muz yiyor.
Yer yer. Allah bilir nerede.
Kim patlattı?
Nerede öldü lan?
Kerem beni kaldır, uzağa kaçtım.
Nerede öldün ya?
Oğlum teleport olduğu yerde mi öldü Ökkeş o?
Harbiden nerede öldü o?
Bilmiyorum.
Ne de buluruz.
Lan gunpowder.
Bug'a girdi değil mi? Burada falan oldu teleport. Aa burada boss.
Sefer
Buldum buldum burada.
Gemi geliyor. Gemi geliyor.
Gemi geliyor aynen.
Ay Allah'ın belaları ya.
Oh upuzun bayrağı var ha.
O Merchant mı? Diyorum deniz, denizlerde tehlikedir dedim Merchant, dinlemediniz amına koyayım.
Seri gemiye. Ben de buradan sıkıyorum.
Sık sık.
Öldüm ben. Geliyorum.
Kim var lan gemide? Kalın mı var?
Ben varım.
Aynen.
Ha, adadan vuran sen misin?
Yeni, yeni geç.
Ben adadan topla sıkıyordum. Geliyordum, patlattılar beni.
Ne yapıyor lan bunlar?
Bunlar niye Ökkeş gibi? Bunların amacı buraya gelmek değil mi ya?
Buraya gelmek de bence oyundan çıkmadan önce bir bakalıma geldiler. Yatacaklar falan.
Ama bayraklar uzun galiba. Ne bayrakları var?
Merchant işte.
Merchant ya.
beş level.
Bunlar tamirde deli gibi ondan. Git adamların. Ha çıktım sen gemiye, tamam. Çap atsana orada onlara.
Çıkıyorum şu. Attım.
Ah kır onu.
Battı lan bunlar <laughs> kendi kendine.
Battı mı?
Battı bunlar. Ee.
Abi ama onlar şey sıcaklar adaya ya.
İlginç.
İkisi de orada mı?
Ha, ad ad adaya yüzüyor, adaya yüzüyor adam.
Bek
Tamam.
Adaya geliyorum ben de. Bakacağım hemen.
Vatan gemi çok uzakta, bir daha doğar falan muhabbeti vardı.
Öldürdüm.
Ne oluyor oğlum?
Bir mi?
Aptal aptal konuş.
Gunpowder, gunpowder, gunpowder patladı geminin altında.
Tamam, geliyoruz gemiye. Sakin olalım, sakin olalım.
Geliyoruz geliyoruz.
Ölmedi.
Sakin ol.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Tamam adam geliyor, ben kovayla vuracağım herife. Gelir gelmez de bulmuş anasını satayım gunpowder şerefsiz, ya da yanında vardı belki. Bir saattir ona mı yüzüyor bu acaba aşağıdan?
Vallahi.
Aa yok yok, gemilerinde gunpowder varmış üç tane.
Al onları al.
Yemek yok.
Var içeride.
Şeyin arkasına bak. En arkaya.
Bu dallama ne oluyor lan? Attı beni oyundan.
Oyundan nasıl düştün sen?
Ne bileyim.
Atalım mı Davet?
Allah Allah.
Bağlanırsın. Bağlanırsın ya.
Oğlum bu bu kadar karanlık mıydı ya?
Yo. Bu kadar değil ya. Bas bayağı şu an şey yani.
Hiçbir şey göremiyorum oğlum.
Hesabımdan çıktın gibi saçma bir şeyler söyledi. Dedi acaba dedim bu six pack olayın
Joinlemen lazım.
Hani?
Gemi geliyor Kerem. Ge
<sighs> Rejoin dedim. Geleceğim inşallah. Solop mu yine? Yok bir geçti de şu an iyi sanki, emin değilim. Öldüm ben.
Öl öl. Kaldı, öl. Bug'a giriyor.
Aynı bug'a giriyorsun.
Ha, Gunpowder'ı öldüm gibiydi o yüzden.
Kerem atladı. Kerem bize geliyor.
Öldü mü?
Evet. Oğlum adam Türk lan.
Nasıl Türk oğlum?
Ya yine mi ya?
Selamlar, selamlar demedi mi?
Yok lan. Sıyırdın da galiba zaten.
Ben bir anırma sesi duydum da.
Allah Allah.
Neyden geliyor anlamadım.
A, e, gemiyi sallar bu arada. Bir tanesi adanın içine pusuyor.
Bu deminkiler değil mi ya?
Onlar galiba. Tam bilmiyorum ama.
Ha şurada adam. Kerem değilse.
Nerede?
İskeletler kovalıyor.
Ben gemideyim ya.
Tamam o tamam.
İçeri koşuyor.
İçeriye girdi yani. Onu biliyoruz artık.
İçeri ya şeye koşuyor. Kaleye koşuyor. Gidiyorum.
Ben de gireceğim.
İskeletler onun peşinde. Yukarı çıktı galiba. Ben de çıkıyorum.
Hayda.
G G oldu adam. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor lan, bu ne?
Oğlum çok karanlık. Bu kadar değildi bu ama.
İçeride gözüküyor da yine içeride hiçbir şey gözükmüyor. Bu adamlar bize geliyor ya. Gemilere bakmadı değil mi bunlar?
Gemiyi sallar da geri gelecekler.
Hani kesin.
Şu alevlere kullanalım ya.
Gemi nerede lan?
Şu iskeletlere. Başımıza bela oluyorlar şu an.
Biraz daha yaklaşmaları lazım ama. Uzaktalar.
Öldürmeyi deneyeceğim. Öldürürsem ikisini de.
Gerizekalılar ya.
Ona göre konumlandır. Biri öldü, biri beni öldürdü. Su alıyor bayağı.
Yani chain.
Tamam. Yok.
Bravo.
Ho buttato giù.
Atladı suya.
Cibo.
Görüyorum ibneyi. Vurdum, bir öldü.
Oh, merda.
Ben adadayım. Şu salaklara şey atayım, chain atayım hemen.
Üstünde yemişti. Hallet onu çabuk. Bana top atıyor. Attı mı çapasını şunun?
Atacağım. Geliyoruz bize. Hala geliyor.
Ok. Minchia, per prendere sta secondo per prendere tutto.
Tamir ediyor. Lan müthiş pozisyondaydı ya. Orada çapaysa.
Neyse çeviriyorum. Doğdu herif gemisinde.
Tamam.
Sağ sağ sağ. Şey, evet, çeviriyorum. Vurmaya hazır ol.
Çevir.
Adadan kim vuruyor lan?
İskelet galiba.
Oha. Adamlara bayağı çaktı.
Onları mı vuruyor?
Yapıştır ki.
İyi bari.
Pardon.
Geliyorum ben de.
No, mamma mia, no, French.
seksen metre ekrana.
Lan. Bize mi geliyor bu? Aynen.
Bize mi geliyor lan bu?
Bize geldi. Vurdum bir.
Öldü, öldü.
Tamam, çok iyi.
Diğeri gemide hala.
Aha gördüm. Ben gidiyorum adama.
Git abi.
Öldürüp geliyor.
Oğlum jet hızıyla doğuyor bu herif.
Oh Dio. Oh my God.
Şşş, atladı suya.
Ama God.
Ok. Io sono.
Farklı tamam.
Suda.
Mert abi çek, Mert abi.
G G motherfucker.
Öldü mü?
Hı hı.
Ya sonunda ya, geri zekalılar.
Diğeri doğabilir ha yine.
Evet doğabilir.
Belli olmaz.
Atlıyorum suya.
Son toplar da bitiyor ya.
Kimse yok.
Mallarla uğraşmaktan amına koyayım.
Tamam şu an pompalı yapalım artık ya. Öldü tamam.
Sonunda ya. Yeter.
Gel Kerem aç.
Abi az daha yaklaştırabilir misin gemiyi? Hemen e, şeyleri yapalım. Ben mi açayım?
Hmm.
Iy, tamam açıyorum. Oo çok güzel lan.
<laughs>
Açtım valla.
Hadi çabuk aç da. Haritada gözüküyor çünkü.
Ee, şeyler alıyor muyuz? Kekleri.
Ben şeyi merak ediyorum bir abi.
Alıyoruz.
Şunları elleyeceğim.
Kekleri gemiye koyalım da.
Neyi merak ediyorsun?
Buraya koyduk abi.
Kaç yapacak?
Şunu al istersen yukarıya götür. Hayırlı olsun o.
Bunların hepsini yukarı götüreceğim, merak etme.
Tüm Athena itemlerini elledim.
dört.
Adamsın ki. Dört buçuk.
dört buçuk bile olmadı. dört çeyrek. Yo.
Attım abi Discord'da.
Oluyor hala. Ha tabii gemi alınca da şimdi. Tam beş.
Oğlum yine iyi oldu bence lan. Ben bu kadar beklemiyordum.
Oğlum beş olacak zaten.
Ya,
Gemi alınca beş olacak.
Aynen gemiye de koyduk.
ya o kadar gelir mi bilmiyorum da. Yine bayağı oldu yani.
Gelir gelir.
Şeylerden geliyormuş, ben onu tahmin edemedim. Mektup açıyorsun ya.
Evet. Hızlıca alalım hemen şu Northwest Outpost. Gider satarız. Arkada bir iskelet gemisi var.
Ya çöp item de yok ha. Hep de güzel itemler var. Bayağı iyi ya.
Hop bir galyon. İskelet galyon mu?
Ee, bitti galiba.
South.
Aynen bitti.
Yok, South'ta bir galyon var.
Hayır.
Fuck.
Evet, galiba değil.
Hadi gidelim abi. Ben de inşallah bilmem ne.
Ee, Outpost'ta gemi var işte. Bence oraya pustu bunlar, buraya geleceğiz diye.
Kerem gelebiliyor mu? Yok.
Bizim yer arka yelken açıkmış.
Geliyorum.
Bir tık açtım şuradan şey olsun diye de. Kerem yakalar sandım.
Outpost'u bekleyecek mi ya cidden?
Bağlat bakayım hala.
Bana onlar şimdi doğdu gibi geliyor ya.
Aa!
Aha. O ne abi? Sen ciddi misin?
İskelet gemisi falan yok mu?
Şaka gibi.
beş yapmıyor diyorlar ya, harbiden beş yapmıyormuş.
Megalodon falan.
<laughs> Başka nasıl şey alabiliriz Athena level'i?
İsk Megalodon,
Aklınıza ne geliyor?
South var, East var ya.
iskelet gemisi.
East'te de var mı bir şey?
İskelet sloop var işte Outpost'ta.
Legara Megara. North East, East. Ama yani gezmek de bu şekilde hayır olsun.
Tamam, oraya gidelim. Zaten Megalodon falan çıkması lazım bize.
Çıkabileceğim mi?
Deneyeceğim.
Toplatma kendine. Şeyle git.
Sloop geliyor. Durum ne Kerem?
Ee, yarıya geldi su. Tamam. İkinci kata çıktı şu an.
Dağla önünü de bir kaldırsana ya. Hemen geleyim ben sana. Nasıl batacak?
Bir dakika abi. Sağ.
Tamam tamam yetişeceğim gibi. Aynen. Ha tuttum tamam tamam. Çantam niye bu?
Gidiyorum ben direkt.
Tamam.
Hatta.
Nereye gidiyorsun? Devam.
South East.
Tamam. Aynen beş oldu.
beş olduk ya. Bir event, bir iskelet gemisi beş.
Bence eventin için yani şeyde de olurdu da. Event'te de olurdu da. Şansa bağlı.
Event event bilerek yapmadılar ya.
Hiç mesela Chest of Rage çıkmadı falan. Hani onlar çıksa belki daha fazla verirdi.
Yakınlarda şey yok değil mi outpost?
Zaten Harpoon'lu bot var, onunla gideriz.
Ya onu diyeceğim, Harpoon'u bot vardı.
At, at anchor'ı.
Tamam.
Ben çıkamayacak gibi de şey yapmasaydık ya.
Attım.
Adamlar adamlar gelir.
Ee, hemen şeyleri halledelim.
Siz ben yönen ben yön veririm siz.
Stronghold'ları falan.
Chest of Rage'i aldım.
Har
Sen yukarıdaki Gunpowder'ı al. Athena'yı.
Al abi. Atıyorum.
at at.
Talha al bunu. Şunlar patlayacak diye aklım çıkıyor ya.
İstersen Athena itemlerini dizelim şeye, tavernaya.
Ha, show mu?
Aynen.
Olur. Athena'ları getirelim dizelim.
O zaman
Şeyleri de satalım. Diğer zımbırtıları. Ya da neyse şunu dizelim bakarız. Oy cayır cayır ışık. Oha bir Athena daha var lan serverda.
Hı, gelmiş, sulup gelmiş, sulup gelmiş yanımızda sulup gelmiş.
ayağım.
Şaka yaptım.
Ya oğlum öyle bir sloop gelmiş sloop gelmiş yaptın ki.
<laughs> Öldü ya.
Aklım gitti. Ciddi gibi söylüyor ya bir de. <chuckles>
Başka var mı Athena? Bu kadar mı?
Bitti mi Athena malzeme?
Satalım mı? Ne yapalım?
Var mı bir gelip burada bir şey yapmanız?
Geliyorum.
Önce şu level beş yaptığımız için bir emisserlerimiz. Görevleri alalım. Yapmayacak olsak da görevleri şu an. Şöyle emissary görevlerimizi dizelim Athena'lara. Şu yine bana sağdan ışık yapsana buraya. Screenshot alayım. Şur şuradan.
Oy ışıma bak.
Bende mor var.
Oradan mı yapayım?
Ha, bir de benim arkamdan yap Kerem, sen de şuradan.
Yapıyorum.
Şöyle.
Işıklandırma.
Aynen. Film ışığı yapın abiler.
Mor mor tam uydu ha.
Bunu kapattım. Lops.
Ben kamera arkasını çekiyorum.
<laughs>
Kamera arkası olanlar.
Vallahi güzel güzel itemlar, ne yalan söyleyeyim.
Çektin mi?
Yes. Hadi bakalım.
Hadi sat.
Hadi bakalım.
Chest of Legends.
Hadi koy. Pat. Güm. Çat.
Oh.
Oh.
Oh. Oh, tam şey oldu böyle.
Aman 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 aman.
<chuckles>
Vay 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 vay.
Ürperdim ya.
Şakur şukur. Bitti mi? Bu kadar mı? Ulan.
Yok mu bayrak indirmemiz?
Bu kadar mıydı?
Oğlum tadını çıkararak yeseydik şunu ya.
Hadi.
<laughs> Hadi indirelim bayrağı.
Bayrağı indiriyor muyuz? Tamam.
We shall
Emissary görevi yapacaksak yapmayacağız büyük ihtimal.
Niyet.